Merhaba, bu videomuzun konusu yaşadığımız yer. İlk etkinliğimizle başlayalım. Yaşadığımız yerle ilgili aşağıdaki tabloda olan yerleri dolduracağız hep birlikte. Önce ülkemizin adını sormuş. Ülkemizin adı Türkiye, bildiğimiz gibi. Yaşadığımız il ise İstanbul. İstanbul'da yaşıyoruz. Yaşadığımız ilçe ise herkes kendine göre doldurabilir. Üsküdar, Kadıköy, Ümraniye gibi herkes kendi yaşadığı ilçeyi yazabilir. Yaşadığımız köy ise doldurmamıza gerek yok. Çünkü biz bir şehirde yaşıyoruz. İkinci etkinliğimize bakalım. İkinci etkinliğimizde de yerleşim birimlerini onları yöneten kişilerle eşleştirmemizi istiyor. İstanbul ilini genel olarak illeri valiler yönetir. O yüzden İstanbul ili görseliyle valiyi eşleştirebiliriz. İlçeyi de burada örneklendirdiği gibi Fatih ilçesini de kaymakam, ilçeleri de kaymakam yönetir. Bir sonraki görselde de mahalleyi vermiş. Mahalleyi yöneten kişi de muhtarlardır. Üçüncü etkinliği de sizin kendinizin yapmanızı istiyorum. Videoyu durdurup etkinliği yapabilirsiniz. Etkinliği yaptığınızı varsayıyorum. Bir sonraki sayfamıza, sayfa 70'e geçebiliriz. Sayfa 70'teki ilk etkinliğimize bakalım. Bize hangisinin tarihi yapı olduğunu sormuş. Görsellere baktığımızda Boğaz Köprüsü, Saat Kulesi ve Atakule'yi görüyoruz. Bunlardan tarihi olan, çok eskilerden yapılmış olan Saat Kulesi'dir. O yüzden ortadaki görsel olan Saat Kulesi'ni işaretliyoruz. İkinci etkinliğimize bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin doğal yapı olduğunu sormuş. Görselleri incelediğimizde Peri Bacaları, Kız Kulesi ve Topkapı Sarayı'nı görüyoruz. Bunlardan Peri Bacası doğal etkenlerle, rüzgar, yağmur gibi hava etkenleriyle kendiliğinden oluşan bir yapıdır. O yüzden peri bacalarını işaretliyoruz. Diğer gördüğümüz görsellerdeki yapılar ise insanlar tarafından yapılan yapı olduğu için doğal değildir.
Üçüncü etkinliğimize bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin turistik özelliğinin taşımadığını soruyor bize. Burada da görsellerde Efes Antik Kenti, Park ve Sümela Manastırı'nı görüyoruz. Antik kent ve manastır tarihi bir yapıdır ve turistik bir yapıdır. Fakat park her yerde olan bir yapı olduğu için bir turistik yapı değildir. Dördüncü etkinliği de kendinizin yapmanızı istiyorum. Videoyu durdurup dördüncü etkinliği kendiniz yapabilirsiniz. Etkinliği yaptığınızı varsayıyorum. Sayfa 71'den devam ediyoruz. Ülkemizi tanıyacağız. Ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti. Başkentimiz ise Ankara'dır. Bayrağımızda kırmızı zemin üzerinde beyaz ay ve yıldızlar vardır. Milli marşımız da İstiklal Marşı'dır. Birinci etkinliğimizi videoyu durdurup anlatılanlar gibi kırmızı zemin üzerinde beyaz ay ve yıldız şeklinde boyayabilirsiniz. Etkinliği yaptığınızı varsayıyorum. İkinci etkinliğimizde de birlikte İstiklal Marşımızın ikinci kıtasını yazacağız. Çatma, kurban olayım çevreni. Ey, ne gelecek burada? Evet, nazlı hilal. Sonraki boşlukta ne gelmeli? Evet, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz. Evet, dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Evet, tebrik ediyorum. Üçüncü etkinliğimizde de aşağıdakilerden hangisinin bağımsızlığımızın sembolü olduğunu soruyor bizlere. Gençliğe hitabe, bayrağımız ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni görüyoruz. Bizim bağımsızlığımızın sembolü, şehitlerimizin kanını da temsil eden bayrağımızdır.
Bir sonraki sayfaya, sayfa 72'ye geçiyoruz. Sayfa 72'de farklı kültürlerden insanları tanıyacağız. Ülkemize zorunlu veya isteğe bağlı göç etmiş insanlarla sık sık karşılaşabiliriz. Bu insanlardan bazıları yurdumuzu görmek için turist niteliğinde gelirler. Suriye, Irak gibi ülkelerden ise savaş nedeniyle ülkemize göç etmek zorunda kalan insanlar da vardır. Bu insanlar bizim misafirlerimiz. Onları kültürel bir zenginlik olarak kabul ediyoruz ve onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Birinci etkinliğimize bakalım. Birinci etkinliğimizde yaşam şekilleri ve alışkanlıklardan hangileri bizim ülkemize özgü değildir diye sormuş. İlk görselimize bakalım. Annemize çiçek vermek, onu mutlu etmek, elbette büyüklerimize çiçek vermek bizim alışkanlıklarımızdan biri olabilir. Fakat ikinci görselde gördüğümüz beyefendinin etek giymesi, hanımefendinin giysi tarzı bizim ülkemize değil İskoçya'ya ait bir giyim tarzıdır. Üçüncü görsele baktığımızda ise büyüğünün elini öpen bir torun görüyoruz. Bu da bizim kültürümüze uygun bir davranıştır. Son görsele baktığımızda farklı tarzda dans eden genç grubu görüyoruz. Bizim ülkemizde halk oyunları olarak horon, halay gibi dans oyunları, halk oyunları vardır. Fakat bu daha çok yabancılara özgü bir dans tarzı. O yüzden ikinci ve dördüncü görsel bize uygun olmayan alışkanlıklardır. İkinci etkinliğimize bakalım. İkinci etkinliğimizde farklı kültürlerden olan öğrencilerin var olup olmadığını, varsa aşağıya bilgilerinin yazılmasını istendiğini söylüyor. Bu etkinliği de herkes kendi sınıfına göre videoyu durdurup yapabilir. Sayfa 72'deki etkinliği yaptığınızı varsayıyorum. Sayfa 73'teyiz. Burada da Atatürk'ün hayatını öğreneceğiz. Mustafa Kemal Atatürk Selanik'te doğdu. Annesinin adı Zübeyde, babasının adı ise Ali Rıza Efendi'dir. Etkinliğimize bakalım. Aşağıda Atatürk'le ilgili görseller verilmiş. İlk görselde bize annesinin adını soruyor. Annesinin adı öncesinde de söylediğim gibi Zübeyde Hanım'dır. Yukarıda da Görüyoruz. Kardeşinin adı da Makbule'dir. Yan tarafta da babasının görselini görüyoruz. Atatürk'ün babasının adı da daha önce belirttiğim gibi Ali Rıza Efendi'dir. Atatürk ilkokulda mahalle mektebinde başladı. Sonra da Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. Ortaokulda ise Selanik Askeri Ortaokulu'na başladı. Manastır Askeri Lisesi'nde de lise eğitimini tamamladı. Harp Akademisi'nden Kurmay Yüzbaşı olarak mezun oldu. Matematik öğretmeni de ona Kemal adını verdi. Çünkü sınıfında iki Mustafa olduğu için Mustafa'ları ayırt etmek için Atatürk'e Kemal ismini vererek onun ismini Mustafa Kemal Atatürk olarak değiştirmiştir. Bu